Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Foxy Coop oynuyoruz. Şunu açalım artık, gitmiş, gitmemiş, gitmemiş, gitmemiş. Kapı aç, kapı aç. Dostum çok korkunçsun. Freddy yapma.
Aga o zaman özelden konuşalım.
Freddy çok korkunçsun. Freddy yapma. Freddy yapma. Kaç. Freddy yapma. Aa! Neden? Neden Freddy?
Aga.
Neden? Efendim aga.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Foxy duruma kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Daha yeni video çekiyor ya.
Yanımızda, yanımda Bartu var.
Oh man. Foxy var yanımda. Yanımda Foxy var.
<laughs> Yanında Bartu var. Yanımda Foxy var. Aa, oyun sesi bir tık fazla.
Oh man. Bunny geliyor. Oh man. Oh man. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun Freddy? Bunny'ymiş bu. Oğlum Bunny Bunny bana tecavüz etti. Aga videomu izlemesi.
Ne diyor? Aga video ay aga aç aga aç aga orada değil mi? Orada diğer, diğer taraf. Aç. <gasps> Foxy. Şaka yaptım. Hiç kimse yoktu.
Aga be.
Bakalım mı? <gasps>
Oh man. Oğlum yoklar, oyun oyun istiyor ablası.
<laughs>
Oh man. Oh man.
Aç.
Arkadaşlar korkudan alt F dört atabilirim.
<laughs>
Bacını. Oh man. Aa, yapma. Bartu couldn't outrun Chica. Tabii ki kaçamadım. Bir adama bak, bir bana bak.
Oyun çok iyi oğlum.
Boyutlarımızla fiziklerimiz aynı olsa göstereceğim ona da. Hi babe. Hi babe. Hi baby. Şunu kapatalım da Chica beraber korkalım.
Kapıyı aç. Aga. on yedi kapıyı aç.
Kap.
Aga, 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 aga aç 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 aç. Negro Shadow. Diğer kapıyı aç aga diğer. Aga.
Oğlum ne diğer kapısı, ölüyorum.
<laughs> İçeride yumruklar.
<laughs> Chica'yı çıkarttım. Hemen hemen. <laughs> Abi ya.
Ya öldüm ya.
<laughs> Yes. Yes.
Aha içeride de oğlum.
Yes. Bakalım burada biri var mı?
Mine. Lan slick back yapıyor.
He is my nigga.
Bu ne? Ne?
<gasps> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aga kapat, aç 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 aç.
Freddy'yi sinirlendirdim galiba.
Aç aga aç.
Aga yanlışlıkla Freddy'yi sinir...
Aç.
Freddy'yi sinirlendirdim. Dedim ben sana Freddy'yi sinirlendirdim diye.
<laughs> Sesten anlamıştım zaten.
Oğlum Freddy.
Abi sinirini kapıdan çıkardı.
Abisi niye geliyor?
Bonnie hareket etmiyor oğlum. Aa bak girmiş. Bakıyorum bir şey yapmıyor. Ha Freddy hadi gel ışık tutak.
<laughs>
<laughs> Ya aga. <laughs>
Aga kapatmasaydım ben ölecektim.
Boş ver. Aga diğer tarafta geliyor Freddy.
Kalp krizi garantili.
Kalp krizi garanti. Aç kapıyı aç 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 aç.
Hangi kapıyı?
Aa, ay o değil o değil.
Oğlum sen neredesin? Ben göremiyorum.
Bilmiyorum. Ya ben he, aa içeride doğdum. Kameraya bakılmıyor. Aa Chica pencereyi kırıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Salak.
Pencereyi kırıyor. Çekil çekil pankeki bırakacak. Gel.
Hayır ya, bırakmasın, istemiyorum ben. Like it. Kırma camı. La camı kırdı ya.
Aha kır.
Ya.
Atlayayım mı bak? Camdan içeri.
Baga da girdi ya. Abi şu pankek çok sıkıntı ya.
Bak.
Kapatsana kapıyı. Abi şu gitsin, çok can götürüyor. Aa! Freddy'ye ışık tut. Oğlum bir git.
Aha.
Aa ışık tut. Işık ışık ışık ışık. Aa çıktı. Kayra.
<laughs> Öldüm ki ben.
Onu dışarı koyalım.
Arkadaşlar bu pankekin ne yaptığını merak edenler şöyle göstereyim.
Gel. Bu dışarı.
<laughs> Çık artık, çık artık. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
<chuckles>
Ya internetimi öldürdü ya. İnternetim yok oldu.
Ya burada atlıyordum ben. Bak aga bur- burada atlayacağım.
Aga internet G G Foxy ne yapıyorsun?
Evet burada duracak biraz.
Aga internet G G. Aga internet G G. İnternet G G.
Aga diğer tarafa geç.
İnternet G G aga.
Diğer tarafa geç.
Aga internet G G.
V P N G G.
V P N değil aga internet.
En azından ben Goodbye D P I kullanıyorum. Goodbye D
Aga internet yok oldu.
Goodbye D P I kullanmayı unutmayın. Reklam değildir.
İnternetim yok oldu. İnternetim yok oldu.
Kendi aç kapıyı.
Nereye açayım aga? Birinde Freddy var, birinde Foxy var.
Aa! Atlayarak camdan. Aga, aga. Camdan atlayarak kurtuldum. Aga bak kameranı en aşağı çek sonra Shift C T R L yap. Bak bu şekilde. Kameranı en aşağı bak.
Oğlum yanlış tuşa basıyormuş.
Ah atladım. <gasps> Aç kapıyı.
Hayır.
Diğer kapıyı aç. Bonnie'li. Bonnie'li kapıyı aç.
Tamam.
Aga Bonnie'li Bonnie'li.
Öldüm ne Bonnie'si?
Aga Freddy kapıyı açtı.
Onu nasıl yaptı? <gasps> Oh shit bro. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Öldüm.
Ölmek istemiyorum. Chica.
<chuckles>
Ne bakıyorsun lan? Yayak. Oh. Yardım edin. <laughs> Kayra arkadaş getiriyorum.
<chuckles>
Kayra arkadaş getiriyorum. Neredesin?
Öldüm ki.
Aga be. Ne oldu, bilgisayarım yok oldu.
<chuckles>
Kayra çıkma bence dışarı. Gelme. Gelme. <laughs> Gelme.
<chuckles>
Git.
Aga geliyor. Yürüyerek geliyor. Rahatlığa bak.
<laughs> Ölmek istemiyorum.
Aga.
Ölmek istemiyorum.
Aga bu ne zorluk.
Senin yüzünden öldüm Kayra.
<laughs> Aha burada doğdum.
Nerede? Base'de mi?
Evet. Pankekle beraber.
Aga. Geliyorum. Özür dilerim Freddy. Özür dilerim Freddy. Ben ben
Işık tutacağım. Aga kapatma Allah. Ay. <laughs>
<gasps> Git artık, git git git. Git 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 git.
Aga.
Dışarı çıktı. Dışarı çıktı pankek. Yes. Ya abi sen hangi delikten giriyorsun da çıkıyorsun ya?
<laughs> Yaraladı beni göz sözleri.
Ya or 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 R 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 R.
Aga ben yemek yiyip geliyorum.
Aa, durunca bir şey yapamıyor. No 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 no. Oh no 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 no. Hayır. Geldi. Gel buraya. Eee. Sister Lady. Hop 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 hop. Anladın mısın? Koş bakalım canım. Gel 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 gel. Ey oh chill. Bam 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 bam. R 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 R. Oh my god. Freddy Fazbear. R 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 R. Gel buraya. Bug'a girersin anca. Eee.
Öyle adam olursun işte. I wanna hold you just for a while. Lan ben niye kelim? Bence gideyim ha.
Aga geldim.
Aga tam zamanında geldin.
Aga bu mod kötü ya. Çıkıp tekrar mı girsek?
Hayır, bu mod çok iyi. Ey,
<laughs>
öldüm dostum. Oh shit dostum, öldüm. Oh my god oh. Gel lan. I wanna hold you just for a while. Abi çok sıkıntı ya. Çok sinir oldum.
Aga bu mod kötü ya.
Hi Chica. Hey Foxy, beyaz Foxy, Foxy'nin karısı.
<laughs> Ne?
It's time to party. Party time. Oh my god. Oh my god.
Kapıya gel.
Oh my god.
Nasıl yakaladı beni?
Oh, Kayra'ya bir koydu, öldü Kayra. Aa, gelme. Oh my.
<laughs>
Oh my, oh my, my. Kayra arkadaş getirdim. <laughs> Oğlum şunu yapma artık.
Tamam. Önüme çıktı. Alt F, aga her tuşa bastım. Alt F dört. Hatta her tuşa bastım ki ekranımı hareket ettiremiyorum. Ekranım ters döndü.
Aa! Yaşıyorum. Ya. <laughs>
<laughs>
Sıç ya, sıç ya.
Selam Bonnicik. Tamam Bonnie'ne bir şey.
Kayra niye arkadaş getiriyorsun? Ben oynamak istemiyorum.
<laughs>
Kayra sana geliyor galiba.
Saçma. <laughs> Aa, önüme kapıyı kapattım.
<gasps> Kapıyı kırdı!
<laughs>
Kapıyı kırdı!
Oğlum bir yapma şunu. <laughs>
<laughs>
Sen kesin arcade'de doğmuşsundur. Arcade'e geliyorum.
Hayır. Arcade'de doğmadım. Hep doğduğumuz yerde doğdum.
Hayır, ben arcade'e geleceğim. Aga peşimde Fox Foxy'nin karısı olma.
Aga kapıya gel.
Aa! Foxy's karı.
<laughs> Ne? Sanki bana geliyor ya sanki. Hı.
O Foxy.
Sanki. Aa!
Foxy bu beyazlığının kocası.
Sütten yapılmış.
Kapıyı kapat.
<laughs> Aga bu Foxy sütten mi yapıldı?
Bilmiyorum aga.
Annesi böyle bir. <gasps>
Freddy'yi de sinirlendireyim mi? O Freddy sinirlenmiyor. Adamdaki rahatlığa bak, obez ya. Yemiş yemiş. Dostum bana hiç öyle bakma. Dostum. Dostum.
Aa, Foxy. Aga bütün kızların ismi artık suyla bitiyor. Taşak su, taşak su. Ne yapıyorsun?
Oğlum küfür etme lan.
<laughs> Güzel. İsimleri öyle. Taşak su.
Oğlum bir sus ya. Küfür etme artık.
Oh, çok hızlı.
Chica yapma Chica. Chica. Özür dilerim Chica. Chica tipini Chica. Chica yeter. Chica git. Chica gözün niye ters? Kadıköy boğası.
Aga Kadıköy Boğası filmi çıkıyor ayın yirmi ikisinde.
Biliyorum aga, çok saçma ya.
<chuckles> İzlemeye gideceğiz Hakan, ben, Yavuzhan, Ömer.
Ben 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 gitmeyeceğim oğlum. İyeh mi dinleyeceğim bütün gün? Bir buçuk, düşünsene bir buçuk saat sadece iyehliyor.
Evet. <chuckles> Yeah. Sadece yo.
Dostum arkadaş getirdim.
<chuckles>
Arkadaşları beğendin mi? Oynamak istiyorlar. Freddy sen bana geliyorsun sanki. Oo Freddy nereye? Freddy ne yapıyorsun? Freddy kendi kafasında takılıyor.
<chuckles> Aga oraya gitme.
Aga bizim par bizim parıltılı abimiz nerede?
<chuckles>
Chica sen niye benim peşimdesin?
Arkanda.
Parıltılı abim nerede ya?
Arkanda. Aga onlar bir şey yapmıyor Chica falan.
Evet fark ettim ben de bak. Gel buraya. Oh şaplak koydu bana.
<chuckles> O Freddy. Freddy abimiz bir tık sinirlenmiş.
Baş şaplak vurdu.
<chuckles> Ailecek fake atıyoruz. <laughs> Aga Freddy sana geliyor.
Ey yo dostum. Gelsene hadi gelsene. Ha, ha, ha. Foxy Foxy. <gasps> Üstüme atlıyor. <gasps>
Chica. Chica bütün kırıp kapıları kırdı.
Freddy vurma bana. Gene şapalığa vurdu bana ya.
Aha alkışlıyor. Alkışlıyor alkışlıyor.
Yemin et, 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 yemin et.
Evet, Foxy'nin yerine gel.
De yemin, de yemin,
Yerine. Yemin ederim, yemin ederim alkışlıyor.
de yemin.
Ye, de, de yemin. Aga alkışlıyor lan. Çok iyi.
Helal lan sana.
Helal lan. Aga ama aniden başlayınca ay Foxy <laughs> aniden başlar.
Göbeğe bak göbeğe. Ay göbeğe bak. Neyse arkadaşlar. Bunu da böyle adam ettikten sonra.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Videonun bitişi.
Koru beni. Koru beni beni. Aha korumadı beni.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kayran'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Lehinkah Tok adı da. Görüşürüz. İyi.